Yunus ciklet yavrularının beslenmesi. Bu gördüğünüz anaçlar. Bu en büyük olanı erkek, diğerleri dişi. Bu dişi cikletten yaklaşık 50-60 adet yavru elde ettik. Şimdi bunların beslenmesini göstereceğim. Normal cikletleri beslediğimiz yemlerin aynısı. Bunu akvaryuma attığımız zaman yavruları bu yemler suda çözündükçe yavrular bu yemleri afiyetle yiyor. Kırmanıza ezmenize çok da gerek yok. Aynı yemlerle beslenebilirler. Görüyorsunuz ne kadar iştahla yiyorlar. Yavru oldukları için sık beslenmeleri lazım sadece. Başka bir özel bir şeye de gerek yok.